Baktı mı?
Bu sabah defnemiz, lavantamız neden burada bunlar? Ee, Saygıdeğer Erzurum, Muğla.
Ve Fethiye Tarım Fuarı Agritek İhtisas Fuarı'na hoş geldiniz.
Özellikle turizm bölgesi olan Fethiye'miz aynı zamanda tarım ilçesi. İkisini bir arada barındırıyor. Bunun fuarcılığın da anlamı on ikincisi olması ve tarım ve turizm olması bizim için önemli. Aynı zamanda tarım dünyada önemli olduğu gibi ülkemizde de çok önemli bir yeri var. Fethiye ilçemiz örtü altı e, tarımcılıkta çok ileri bir seviyeye gitmiş Seydikemer'le beraber.
Tarımsal üretim girdileri son derece yüksek. Küresel iklim felaketinin ortaya koyduğu sonuçlar gerek tarımsal kuraklık, gerek meteorolojik kuraklık ve doğa olayları gün geçtikçe tarımsal üretimi zorlaştırmakta. Özellikle açık alandaki yetiştiricilik sebze ve meyvede ciddi e, sıkıntılarla uğraşmakta, üreticilerimiz mağdur olmakta. Hal böyleyken dünya nüfusu bir taraftan artıyor. Ağırladığımız, konuk ettiğimiz turistlerimizin sayısı artıyor. Dolayısıyla üretim daha çok örtü altına doğru dönüyor. Dönmek durumunda. Muğla'daki örtü altı üretim miktarının yüzde doksanı, ki bu rakam otuz iki bin yedi yüz yetmiş dekardır Muğla genelinde resmi kayıtlı, yüzde doksanı Fethiye ve Seydikemer ilçelerimizde bulunuyor.
İngiltere'nin Jet two firmasıyla bir anlaşma yapıp e, dijital tanıtım anlamında çalışmalar yaptık. Bunun neticesinde de dört nokta yedi milyon kişiye ulaştık. O yüzden e, belediyemize de bu konuda desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.